Şurada var sandalye. Boş yer var orada.
Nasıl izleyecek? Evet, Tepecikspor sağdan geliyor. Ulaş. Ulaş içeriye. Cihan'a ve gol! Yasin Kargı. Ulaş mükemmel çıkardı. Yasin Kargı tamamladı. Tepecikspor 20. dakikada 2-0 öne geçiyor.
İnsan yalnız zor da, yalnız ölmezmiş naber, bizden uzak ol.
Müzikten sonra.
Döneni takip et!
Evet, dakika 32'ye girerken Tepecikspor penaltı atışı kullanıyor. Topun başında Ramazan var. Gol! Tepecikspor skoru 3-0 yapıyor. Yasin ve gol! Yasin! 68. dakikada Yasin'in ikinci golü. Tepecikspor dördüncü golü.
İnsan yalnız zor da, yalnız ölmezmiş naber.